Efendim tekstil ve hazır giyimi konuşacağız. Bu iki alanda, iki sektörde çok başarılı projelere imza atmış çok değerli bir girişimci, iş insanı stüdyomuzda. Hoş geldiniz Abdülkadir AKKUŞ.
Hoş bulduk Celal Bey, iyi yayınlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim Celal
Bu iki sektörde de bazı sıkıntılar var ama siz bu sıkıntıların nasıl aşılacağını da en iyi bilen iş insanlarından birisiniz. Tecrübenizle ve bugüne kadarki gösterdiğiniz performansla. Önce tekstil, hazır giyimden başlayalım. Siz dünya markalarına üretim yapıyorsunuz. Hem İstanbul'daki fabrikanızda hem Mardin'deki fabrikanızda dünya markalarına üretim yapıyorsunuz. Dünya markaları Türkiye'deki bu üretim potansiyelinden ne kadar memnunlar? Oradan başlayalım.
Bey. Celal Bey, tekstil sektörü biliyorsunuz 2022 yılında ihracat bakımında 21 milyar dolara yakın bir ihracat gerçekleşti. Tekstille hazır giyim konfeksiyonu. Ama 2023 yılında bu 19 milyar dolara düştü. Tabii bunun düşüş sebeplerinin arasında birincisi şu anda girdi maliyetlerinin aşırı artmasıdır. Enerji maliyetleri, işçi maliyetleri. Tabii biz yurt dışında herhangi bir Avrupa markasına bir ürün sattığımız zaman 14 euroluk bir ürünü bizim rakiplerimiz hani Bangladeş, Vietnam gibi ülkeler 10 euroya mal edebiliyor. Arada %40 bir marj çok yüksek bir oran. Yani arada %15'lik bir marj olursa bu tolere edilebilir.
Yani o zaman markalar tercihlerini Türk üreticisinden yana kullanabilirler. Ama marj yükseldikçe,
Marj yükseldikçe bunu başka ülkelerde kullanılıyor. Yani baktığınız zaman rakiplerimiz Mısır var, Vietnam var, Bangladeş var.
bu marjın yüksekliğinde kur politikalarının etkisi var mı?
Bizim
Başka neler etkili?
tabii kurun da etkisi var. Hani biz isteriz ki kurun enflasyon oranında artmasıdır. Yani şu anda enflasyon yüzde hani yıllık bazda bu yıl 2024 tahminleri hani %44-50 civarında. Hani kurun da artması lazım. Çünkü kur artmadığı zaman o zaman girdi maliyetleri de arttığı zaman fiyat tutturmakta hazır giyim konfeksiyon sektörü bunda zorlanıyor.
Zorluk çekiyor.
Bu da tabii firmaların yurt dışına açılım stratejisini önümüze koyuyor. Baktığınız zaman firmalar çoğu şu anda hazır giyim konfeksiyon Mısır'a gitmeyi düşünenler var, Tunus'a var, başka ülkelere var. Biz isteriz ki hangi kendi ülkemizde bilhassa Güneydoğu Anadolu bölgesinde hani serbest bölgelerin organize sanayi bölgelerinde tesislerimizi daha da büyütelim.
Oluş. Güzel.
İhracatta, istihdamda ülkemize büyük katkılar sağlayalım.
Siz Mardin için çok önemlisiniz mesela, değil mi? Yani oradaki sizin ve sizin gibi kuruluşlar Mardin için önemli. Orada istihdam sağlıyorsunuz.
Yani şu baktığınız zaman 23 tane cazibe merkezi arasında biri de Mardin'dir.
Ekonomi.
Çünkü 6. bölge olma vesilesiyle biz tekstillerin kümeleme şeklinde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde odaklanması ve bir entegre şeklinde. Yani amaç şu, orada aksesuar imalatından fermuar imalatı, tüm imalatçıların o bölgede toplanıp biraz maliyetleri düşürüp direkt ihracat yurt dışına Avrupa ülkelerine öyle bir odaklanma sağlanması lazım.
Çünkü sizin orada olmanız fermuarcının da orada olması anlamına geliyor. Düğmecinin de. Değil mi?
Astarcının da düğmecinin tüm yan ürünlerinin, yani baktığın zaman entegre halinde, hani ütü dışarıda fason verdiğin atölyeciler, ütü paketçiler bir entegre kümeleme şeklinde olduğu zaman o zaman lojistik anlamda da maliyetlerimizi düşürmüş oluruz.
Evet. Entegre hale geliyor bir anda.
Ama bu kurun da biraz kurun da enflasyon oranı da artması lazım ki ihracatçılar bizim yurt dışında sattığımız ürünlerde istediğimiz performansları yakalayabilir bugün 2024 yılı açısından.
Evet. Evet. Şimdi ekonomi yönetimi, ihracat artık önümüzdeki dönem olmazsa olmazımız, herkesin ihracata yönelmesi gerektiğini söylüyor. Zaten iş insanları da bu konuda bu mesajı almış durumdalar. İhracat yapmak için ellerini taşın altına koymuş, dünyanın dört bir yanına koşturuyorlar. Ama ekonomi yönetiminin de yapması gereken şeyler var bu noktada. Birincisi hazır giyim sektörünün çok önemli olduğunu kabul etmesi gerekiyor herhalde. Yani o şey. İkincisi bu sektörün avantajlı hale geçmesi ya da rekabet avantajı kazanması için adımlar atılması gerekiyor. Siz bunları anlatıyor musunuz ekonomi yönetimine?
Tabii biz bunları anlatıyoruz. Yani şimdi siz baktığınız zaman 2023 yılında ihracatımız 255 milyar dolar, yani 0.6 arttı. Ama bu otomotiv sektöründe kimya alanda artışlar oldu ama baktığınız zaman hazır giyim konfeksiyonda bir azalma var. Hani %17'ye yakın bir azalma. Çünkü hazır giyimle konfeksiyon istihdam ağırlıklı bir sektör. Bizim burada baktığınızda 2 milyona yakın çalışanımız var. Bizim hazır giyimle konfeksiyonda ne olabilir? Hani asgari ücret teşvikleri artırılabilir. Mesela iş adamlarına sağlanan asgari ücret teşvikleri artırılabilir. Kişi başına ödenen teşvik hani 2000 TL olabilir. Tabii biz tekstilciler de hedeflerimiz düzeyinde yurt dışı fuarlarına, hani Denim by PV fuarı gibi Almanya'daki en büyük hem tekstil fuarına, yani bu fuarlara zaten tekstil firmaları katılıyor. İhracatı artırabilmemiz için de bizim başka ülkelere bilhassa tekstil kumaş ürünlerinin veya da hazır konfeksiyon ürünlerinin başka ülkelere de Amerika gibi başka ülkelere ihracatımızı artırmamız lazım. Ama dediğim gibi en büyük şey girdi maliyetlerimiz maalesef yüksektir. Hani enerji maliyetleri, işçi maliyetleri, bunların tolere edebilmesi için de biz şu anda mevcut hükümetimiz iş adamları veya da sanayiciler olarak teşviklerden faydalanmamız lazım.
Faydalı. Şimdi Türkiye bu noktada klasik fasonculuktan kurtuldu artık diye düşünebiliriz, değil mi? Yani hala fason üretim yapanlar var ama sizin gibi artık dünyanın önemli markalarına üretim yapan Türk kuruluşları tasarımdan Ar-Ge'ye kadar onlara hizmet sağlıyorlar.
Evet.
Yani klasik diken ve onu veren olmaktan çok onun koleksiyonunu yöneten pozisyonuna geçtik biz artık. Öyle bir avantajımız oluştu diye düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum?
Tabii bizim ülke olarak hazır giyimle konfeksiyon know-how bakımından İtalya'dan sonra İtalya ile yarışır bir hale geldik. Çünkü şu anda pazarlamadan, satıştan, Ar-Ge'den, koleksiyondan en iyi konumdayız tekstil hazır giyim konfeksiyonda. Bir entegre sistem var bizde. Baktığınız zaman tüm bileşenler var. Hani elyafından kumaşına, kumaşından işte aksesuar ürünlerine, tüm yan ürünlerine hakimiz. Bütün ürün gamı kendi ülkemizde ürettiğimiz için baktığın zaman bilhassa biz konfeksiyonda denim dokuma ağırlıklı çalışan bir firmayız. Denim dokumada da yıkama anlamında son argelerde ileri düzeydeyiz. Bu da Avrupa ülkeleri tarafından tercih ediliyoruz. Baktığınız zaman lojistik olarak Avrupa'ya çok yakınız. Yani 3 saatlik bir uçakla bütün Avrupa ülkelerine gidebilirsiniz. Ama şu anda yine ihracatımızın çoğunu Avrupa ülkelerine gerçekleştirmekteyiz. Baktığınız zaman birinci sırada işte Almanya, ondan sonra İspanya, İngiltere ilk 3 sırayı almaktadır. Bizim koleksiyonda Avrupa ülkelerine yaptığımız koleksiyonlar beğeniliyor. Çünkü hakikaten kendi ülkemizde bilhassa yüksek öğrenim okullarımızda yetişen çok iyi modelistlerimiz, tasarımcılarımız var. Bu tasarımcılar dünyada da nam salmış, iyi koleksiyonlar düzenleyen, iyi moda trendlerini takip eden tasarımcılarımız var. Bunların sayesinde yaptığımız koleksiyonlarla yurt dışındaki büyük alım gruplarında, büyük firmalardan hazır giyim konfeksiyon başarılı bir şekilde siparişlerini alıyor.
Başarılıyız. Siz Türkiye'nin de ilk 1000 ihracatçısı arasındasınız bildiğim kadarıyla.
Evet, evet,
Bu performansta iki şey daha etkili. Yani birincisi enerjiden enerjinin dışındaki bir takım girişimlerde de yeşile çok önem veriyorsunuz.
evet,
Yeşil ekonomiyi çok iyi uyguluyorsunuz. Karbon emisyonu noktasında başarılı girişimleriniz var. Bunlar da sizin ihracatınızda önemli etkenler oluyor anladığım kadarıyla, değil mi?
evet. Bizim şimdi Akkuş Tekstil olarak tabii bizim hem Mardin'de hem İstanbul'a, Ambalaj'a iki tane tesisimizde 40 bin metre alanda aşağı yukarı 1000'e yakın istihdam sağlıyoruz. Biz bundan evvel denim dokuma alanında kumlama sistemiyle denim işlemi yapılırdı ama şu anda lazer sistemine geçildi. Bu da bir yeşil dönüşümdür aslında. Su kullanım oranının azaltılması. Çünkü hakikaten ülkemiz dünyada yakın tarihte tatlı su veya da su erişimi bayağı zorlaşacak. Yeşil sürdürülür alandan itibaren karbon salımının azaltılması lazım. Tekstil sektöründe de dediğimiz gibi daha çok yakın tarihte yani kimyasal ürünlerle üretilen ürünlerden ziyade daha çok organik ürünlere yönelecek. Çünkü şu anda Avrupa 2050 yılında yeşil sürdürülebilirlik kavramını en iyi düzeye yükseltmek istiyor. 2050 yılına kadar da hazır giyim ve konfeksiyon sektöründeki tüm firmalar buna hazırlıklı olması lazım. Çünkü baktığın zaman yurt dışındaki büyük alım grupları buna göre siparişlerini yönlendirecekler. Yani bunu firmalardan talep edecekler. Bu 2050 yılındaki bu oluşuma ayak uyduran firmalar, değişime ayak uyduran firmalar ihracatını da arttıracak. Daha iyi performansla sipariş adetlerine kavuşabilecek.
Evet, yani yeşil önümüzdeki dönemde sektör açısından, hazır giyim sektörü için de önemli.
Çok önemli.
Biraz önce altınız. Yeşil sizin bir başka bulunduğunuz sektörde de çok önemli. Özellikle yeşil çimento diye bir uygulama var inşaat sektöründe.
Yeşil beton diye. Yeşil beton, evet.
Yeşil beton mu diyorlar? Yeşil beton nedir o? Yani siz uyguluyor musunuz bu arada?
Şimdi biz tabii 2013 yılında inşaat sektörüne girdik. Şu anda 11 yıla yakın hızlı bir ivmeyle inşaat sektöründe varız. İnşaat sektöründe biliyorsunuz ana bileşenimiz bizim demirle çimentodur. Çimentoda karışımı da baktığınız zaman çimento artı kireç taşıdır. Tabii bunun oluşabilmesi için de çevreye yüksek oranda karbondioksit salınıyor. Bu karbondioksiti saldığın zaman da etrafa zararlı hani yaşam açısından. Bu yeşil çimento dediğimiz kavram inşaat sektöründe bilhassa Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı tarafından 2025 yılında kamuda zorunlu hale getirildi.
Kamu buna geçti herhalde. Evet.
Kamuda bu 2025 yılında zorunlu hale getirdikten sonra inşaat firmalarında da yavaş yavaş bu oluşuma doğru gidebilir. Tabii bunun bir maliyeti var. Yani normal çimento ile yeşil çimento arasındaki süre farkı var. Yeşil çimentonun dayanıklılığı normal çimentodan daha az. Ama öbür taraftan baktığın zaman karbondioksit salım oranı düşük olduğu için tercih ediliyor. İnşaat sektöründe bunun yanında dediğimiz gibi yeşil alanlarda hani peyzaj alanına daha çok odaklanıyor. Daha çok kompozitler dediğimiz gibi çatılarda kullanılan veya da eski sistemde dediğimiz kiremitler gibi çevreye zararlı ürünlerden uzaklaşılıyor. İnşaat sektöründe de tekstil sektörü gibi yeşil sürdürülebilirlik alanlara 2050 yılına kadar hızlı bir şekilde ilerlenecek.
Yani bu arada inşaat sektöründe biraz önce konuştuğumuz hazır giyimdeki gibi değişik sıkıntıları olan bir sektör. Fakat sizin şantiyede ışıklar yanıyor, işler devam ediyor anladığım kadarıyla. Bu inşaatların sürmesi anlamına geliyor. Birçok sektör, birçok rakibiniz stop demiş durumdayken siz işleri sürdürüyorsunuz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi Celal Bey, tabii hani inşaat sektöründe bizim şu anda devam eden 4 tane projemiz var. Projelerimizin biri Bahçeşehir'de, biri Esenyurt Beylikdüzü artı Zeytinburnu'nda. Projelerimiz, kentsel dönüşüm projelerimiz de var. Amaç şu, çünkü biz bu döngüyü gene sağladık. Pandemi döneminde de hiçbir zaman inşaat sektöründe projelerimizi durdurmadık. Bilhassa daha da hızlandık. Çünkü pandemi süreci atlattıktan sonra hızlı satışlarımız oldu. Şu anda da önemli olan bizim çözüm ortaklarımıza, arsa sahiplerine veya da bizden konut alan kat maliklerine sözlerimiz var. Sözümüzü tutmamız lazım. Yani zamanında projelerimizi teslim etmemiz lazım.
Teslim edeceğiz.
Ama maalesef inşaat sektöründe de bir durgunluk var. Yani şimdi konut satışları baktığın zaman geçen yılla bu yıl arasında neredeyse %17,5 bir azalma var. Yani 2023 yılında 1 milyon 225 bin konut satıldı. Konut satışlarındaki azalışın da ana etkenlerinden biri, tekrar aynı döngüye geliyoruz. Faiz oranları çok yüksek.
Doğru.
Şu anda yerli tüketicinin faize erişim, hani konuta erişim için faiz oranlarının, hani biz eskiden inşaat sektörü derdik ki %1'in altında aylık. Biz şu anda %2'ye bile razı. %2 bile olsa yine bir hareketlenme olur. İnşaat sektöründe konut alıcılar %2 ile bile aylık ortalama yılda %24 ile yine faizi kullanırlar.
Bankalar bu konuda çok muhafazakar davranıyorlar anladığım kadarıyla.
Tabii bu
Başka alanlarda, başka sektörler, başka finans kuruluşları konut alımını desteklemek istiyorlar ama orada istenen başarı gösterilemedi herhalde.
Tabii ondan sonra biz müteahhitler kendi bünyemizde kredilendiriyoruz. Yani kendimizde baktığın zaman işte %30-50 oranda peşinatlarla 60 aya kadar vadelendiriyoruz. Ama bu döngüyü de bir müteahhit çok taşıyamaz. Çünkü bunun bir finansal maliyeti var.
Doğru. Çok.
Bizim hani eğer tahminlerimiz 2024 yılının 3. çeyreğinden sonra 7. 8. aylardan sonra piyasalarda bir düzelme olabilir. Hani eğer enflasyon %35-40 düzeylerine gelirse o zaman biz de diyoruz ki faizler 2-2,5 oranda tekrar tüketici kullanabilir.
Bizim yurt dışındaki satışlarımıza da büyük azalma var. Çünkü şu anda en büyük handikap geçen yıl sadece Türk vatandaşlar yurt dışından 2.8 milyar dolarlık alım yaptı. Şu anda bizim mevcut Türkiye'de yaşayan insanlar bir yurt dışında alıma geçti. Dubai'de çok büyük alım yapılıyor. Yunanistan'da, İspanya'da. Neden yurt dışına, kendi yerlimizi de yurt dışına kaçırıyoruz?
Neden?
Bilakis sebebi şu.
Neden kaçırıyor?
Çünkü şu anda fiyatlar çok arttı, konut fiyatları.
Anladım.
Baktığınız zaman mesela maliyetler arttığı için şimdi tüketici de diyor ki ben Türkiye'de işte şu rakamı alacağıma İtalya'dan alırım, İspanya'dan alırım, Yunanistan'dan, Kıbrıs'tan, Güney, şu anda Kıbrıs'ta da büyük bir hareketlenme var, orada da çok talep var.
Çünkü maliyetler, enflasyon vesaire nedeniyle. Bunu alacağım, oradan alırım.
Yabancıda da satışlarda bayağı düşüş var. Baktığınız zaman hani nerede işte yabancılarda %50'ye yakın bir düşüşler var. Yabancılar da şu anda yabancılara karşı algılarımızı değiştirmemiz lazım. Yani şu var, baktığınız zaman yatırımcıyla mülteciyi karıştırıyoruz. Oturma izinlerinde sıkıntılar var. Yani şu anda Finlandiyalı veya da Alman gidip de Antalya'nın Alanya ilçesinde oturma izni istediği zaman yok işte elektrik bağlanacak, su bağlanacak. Yani çok prosedürlere takıldığımız zaman bu sefer yani Alman'ın şu anda kaçırıyoruz.
Kaçırıyoruz. Çünkü rakibimiz var. Çünkü bir sürü rakip var.
Aynen. Yani bir Alman'ın, bir Finlandiya'nın zaten vatandaşlık talebi yok ki. Orada istediği hani ben huzurlu bir ortamda Alanya'da işte yazlığımda kalayım, oturma izinlerimi alayım. Ama bunu her şeyi şeye bağlıyoruz. Yani bir de şey var, bizde yatırımcıyı ayırmamız lazım. Biz tamam herkese oturma izni veya da vatandaşlık vermeyelim ama yatırımcıyla öbür kesimi ayırmamız lazım.
Doğru.
Baktığınız zaman şu anda yurt dışında yaşayan Almanların çoğu bir ara bu Rusya ile Ukrayna savaşı sebebiyle biliyorsunuz doğal gaz sıkıntısı yaşandı. O zaman Almanların çoğu geldi ki Antalya'ya gelen doğal gaz faturası da ödemeyiz. Eğer öyle bir sıkıntı. Büyük bir alımlar oldu. Bu güzel bir şey. Yani hani gelip ülkemizden iyi takip etmemiz lazım.
Bu tür şeyleri iyi takip etmek lazım belki. Hükümetin de bu tür gelişmelerin önünü açacak adımlar atmasında yarar var.
Evet.
Bu arada siz biraz önce ifade ettiniz, kentsel dönüşüme de önem veriyorsunuz. Önümüzdeki dönemde zaten herhalde inşaat alanının yıldızı kentsel dönüşüm olacak. Yapabilirsek, becerebilirsek. Veli Efendi'de sanıyorum bir proje var. Başka projeler var mı? Kentsel dönüşüme ne kadar önem veriyorsunuz? Şirket olarak kentsel dönüşümün neresinde olacaksınız?
Şimdi Celal Bey, biz şu anda devam eden bizim 3. kentsel dönüşüm projemiz. Bizim şu anda Zeytinburnu Merkez Efendi'de 465 konut, 25 ticari ünite olan bir kentsel dönüşüm projemiz. Bu o bölgenin Sayın Belediye Başkanımız Ömer Arısoy, Başkan Yardımcımız İdris Başkan'ın bütün büyük katkılarıyla hem kat maliklerini hem biz müteahhidi bir araya getirip iyi bir ivme kazandık orada. Şu anda ikinci bir projeyle o bölgede Veli Efendi projesiyle ilgileniyoruz. Orası da aşağı yukarı 600 dairelik bir proje. Kentsel dönüşüm projelerinde şu var. Aynı zamanda siz orada bir yaşam alanı sunuyorsunuz. Çünkü bireysel veya da münferit binalarda site yönetimine geçiyorsunuz. Baktığınız zaman sosyal tesis alanları, yaşanır bir alanlar sunuyorsunuz. Tabii bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın, Sayın Bakanımızın ve hükümetinin nezdinde şu anda kentsel dönüşümde iyi iyileştirmeler var. Eskiden 3'te 2 çoğunluğu sağlaman lazımdı. Şu anda kat malikleriyle %50 artı 1 ile çok büyük avantajları var tabii.
Yeni yasanın bir faydası olacak hızlanmasında. Kamunun da burada çok büyük inisiyatif sahibi olması lazım. Hem yerel yöneticilerin, yönetimin hem de bakanlığın.
Doğru. Yani şu anda %50 artı 1 bizim için büyük avantaj.
Doğru.
Eskiden 3'te 2 çoğunu sağlaman lazım. Bir de riskli binalarda riskli alanlar var. Riskli alan olduğu zaman hızlı dönüşüm de sağlanıyor. Tabii bunun önemli olan ilçe belediyeleriyle, Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla, müteahhidinle kat maliklerinin bir entegre şeklinde çalışmasıdır.
Entegre. Doğru.
Biz şu anda Zeytinburnu bölgesine ağırlığımızı verdik ve mevcut belediye başkanımızdan, ekibinden de çok memnunuz. Bayağı emekleri var.
Bu arada siz aynı zamanda DEİK içinde de aktif birisiniz. Evet. Dış Ekonomik Koordinasyon Kurulu içinde de etkinsiniz. Lübnan İş Konseyi Başkanısınız. DEİK çok farklı bir noktaya geldi değil mi? Son seçimlerde çok böyle iddialı rakipler oldu vesaire. Kuralları oldu. DEİK farklı, yani Türkiye'yi yurt dışına taşıyacak, ihracatını arttıracak bir konuma geldi mi? Ticari diplomasi diyor vesaire diyor.
Şimdi DEİK, yurt dışı diplomasisi olan bir kuruluş, çatı kuruluşu. Baktığınız zaman Genel Başkanımız Nail Olpak'tan yönetim kurulunda bir de 145 ülkenin iş konseyi başkanları var. Ben de Lübnan İş Konseyi Başkanıyım. Türkiye Lübnan İş Konseyi. İş Konseyi Başkanları ne yapar? Bizler karşı kanat kuruluşları, ticaret odalarıyla, karşı iş adamlarıyla irtibatta oluruz. Yurt içindeki, Türkiye'deki iş adamlarıyla bağımlı olduğumuz ülke, diyelim Lübnan'daki iş adamları bir araya getiririz. Önemli olan oradaki iş adamlarının gelip Türkiye'nin belli bölgelerinde nasıl yatırıma teşvik ederiz? Bizim iş adamlarını oraya yönlendirip ne yatırımlar yapabiliriz? Yani bu yatırım enerji olabilir, sağlık olabilir, başka alanlarda olabilir. Veya da yurt dışında herhangi bir sıkıntı yaşayan bir iş adamımızın önünü nasıl açabiliriz? Mesela orada bizim Lübnan'da büyükelçimiz olsun, müsteşarlarımız olsun tüm gayretlerini göstermektedir. Bizimle ilgi alakalarında en ufak bir tereddütümüz yok. Giden iş adamlarıyla da ilgilenir. Bu şu anda değil, baktığın zaman tüm ülkelerdeki bu koordinasyonu sağlaması açısından önemli.
Önemli. Yani yurt dışında iş yapacak, ihracat yapacak, yatırım yapacak iş insanlarının mutlaka iş konseyi başkanlarına danışması size geliyordur herhalde böyle danışılması noktasında.
Evet.
Başka iş konseyi başkanlarına da danışmasında fayda olduğu görüşündesiniz.
Aynen öyle. Aynen.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Celal Bey.
Her anlamda yatırımlarınız sürsün, devam etsin.
Her şey, beni ağırladığınız için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür.
Lübnan'a da yeni yatırımlar olsun inşallah.
Sağ ol.
Lübnan'da da Türkiye'nin ticareti artsın, çoğalsın. Ağzınıza sağlık diyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim Celal.
Efendim görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.